Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere C S G O'da nasıl bedava item alabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Önceki iki video gibi bu da tamamen güvenli. Zaten önceki iki videoyu izleyenler yani yalan söylemediğimi biliyorlar yani. Ben videolarıma kefilim. Yani ikisi de gerçek, yüzde yüz çalışıyor. Bu da üçüncüsü, bu da yüzde yüz çalışıyor. O yüzden videoları geç geliyor. Yani siteden yüzde yüz emin olabilmek için arkadaşlar. İşte aç-, arkadaşlar açıklamadaki verdiğim linkten giriyorsunuz şeye, siteye. Girdiniz ya, altmış centinizi aldınız ama o linkten girmeniz lazım arkadaşlar. O linkten girmezseniz altmış centte başlamazsınız arkadaşlar. Hemen Sweet Spring kasası arkadaşlar. En iyi açabileceğiniz o paraya bu. Ben bunu açtım, bir dolarlık item çıkarttım arkadaşlar. Yani siz de açabilirsiniz, çıkarabilirsiniz. Yani bilmiyorum bıçak çıkaran, smoke çıkaran var mı ama arkadaşlar bir de yanlış görmüyorsam kasa değişmiş. Çünkü benim ka-, kasayı açtığımda bu benim çıkardığım item şu an burada yok. Yani bu FAMAS'ın başka bir şekli arkadaşlar. Hemen göstereyim. Hemen benim çıkardığım itemi gö-, göstereyim arkadaşlar şuradan. Hemen gösteriyorum. Bir saniye, bir saniye. Evet, bakın benim çıkardığım item bu. FAMAS bu, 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 bu. Factory New işte. doksan cent, bir dolar işte arkadaşlar. Dolarda sürekli oynama oluyor biliyorsunuz. yedi lira falan şu an. Yani altı buçuk yedi lira. Zaten Steam'de de kan, hemen kanıtla göstereyim arkadaşlar. Alın o item. FAMAS mavi lekeler. Fabrikadan yeni çıkmış. Bakın. Şimdi fabrikadan yeni çıkmış FAMAS mavi lekeler. O iteden çektiğim, siteden çektiğim item. Şimdi diyeceksiniz ya onu gitti nereden satın alıp almadığını nereden bilelim? Hemen şuradan eğer gözüküyorsa gösterebilirim. Bir saniye. Gelen teklif geçmişinden. Hadi. Gel. Hadi ya. Arkadaşlar bunu tekrar birazdan tekrar deneyelim. Yani açtınız o Sweet Spring'i, açanı direkt buradan tıklıyorsunuz. Geliyorsunuz arkadaşlar. User items'e sizde burada olacak. Onu send'e tık, send'e tıkladığınızda geliyor. Zaten o kasayı açtığınız kasa kırk dokuz cent miydi? on, yok, kaçtı? kırk dokuz muydu? on centiniz artıyor işte arkadaşlar. Buradan Daily Free'ye gelin arkadaşlar. on gün boyunca ücretsiz kasa açabiliyorsunuz ama sitenin bir şartı var. İsminizin, Steam isminizin sonuna dropland nokta net yazıyorsunuz. Hemen göstereyim. Bakın dropland nokta net Steam isminizin sonuna bunu yazıyorsunuz. Yoksa olmuyor. Onu yazdığınızda on gün boyunca çevirin arkadaşlar. Bakın sıfır iki yirmi sent çıkaran var. Ben de çok düşük çıkardım. Çünkü bende şans yok. Yani şanssızım arkadaşlar. Şunu tekrar göstermeye çalışacağım. Olmuyorsa kusura bakmayın arkadaşlar.
Ee, hayır. Arkadaşlar kusura bakmayın ama işte çıkardığım item arkadaşlar. Yani niye yalan söyleyeyim ki? Zaten iki videoyu izleyen yalan söylemediğimi anlayacaklar. Alın FAMAS mavi lekeler. Alın buradaki FAMAS işte. Oradaki FAMAS. O link, açıklamadaki linkten giriyorsunuz arkadaşlar. Direkt iki dakika içinde iteminiz geliyor. Yani iki dakika içinde oturduğunuz yerden beleş item. Şanslıysanız Asimov, Masimov belki, bilmiyorum yani ne kadar oranı var. Şanslıysanız niye çıkmasın? FAMAS Factory'ni Equipped kabul. Zaten bakın yalan söylemediğimi şuradan anlayabilirsiniz. Equipped yani kabul ettim yani. Bakın kabul edilmiş yazıyor yani. Kim kabul etti? Ben kabul ettim yani benim hesabım. Yalan söylemedim, bu açık zaten. Sonra başka gösterebileceğim neler var? Bakıyorum hemen. Bir şey yok. O Sweet Spring açıyorsunuz. Çıkanı çekiyorsunuz. Daily Free kısmından isminizin sonuna yazıyorsunuz. Dropland nokta net. on gün boyunca çeviriyorsunuz. on gün sonra çeviremiyorsunuz. Niye çeviremiyorsunuz? Çünkü iki dolar istiyor. Site iki dolar istiyorsunuz ama bu nasıl bir sistem bilmiyorum ama bu ilk itemi çekebiliyorsunuz. Yani ilk itemi çekebiliyorsunuz. Garip bir sistem. İlk itemi çekebiliyorsunuz ama arkadaşlar hani itemi burada user item'de yirmi dört saatten fazla bırakmayın o itemi, yoksa otomatik olarak kendisi satıyor. Mesela ben bu da öyle bir hata yaptım. Sitede olmadığı için biraz yani nasıl bir, birkaç saat sonra çekecektim. Unuttum çekmeyi. Öyle kendisi yirmi dört saat sonra satmış yani. on saatte zaten koyan bir şey değil. Yani koyan bir şey değil. Ve o FAMAS burada işte girin Sweet Spring'i açın. Linkten girin Sweet Spring'i açın. Çekin. Daily Free'den dropland nokta net yazın isminizin sonuna. Günde on gün, ne gündesi on gün boyunca açın kasanızı. O parayı da biriktirirseniz on gün boyunca yine büyük ihtimal bir tane Sweet Spring açabiliyorsunuz. Yani on günde iki item arkadaşlar. Bir de benim kadar orta şansınız varsa iki tane o FAMAS'tan mesela alıp çıkabilirsiniz. on iki liralık item beleşten. Yani daha fazla gösterebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Site zaten basit bir arayüze sahip bir site yani. Daha fazla gösterebileceğim bir şey yok yani. Ya, yakında bir kasa açıl kasa açılım videosu gelecek arkadaşlar. Hani kasa açacağız yani. Açacağım, atacağım siteye bak ki kasa açacağız birlikte arkadaşlar. Onun da videosu gelir yakında. Daha fazla gösterebileceğim bir şey yok. Yine beleş bir item alıyorsunuz. Önceki videolardaki gibi. Yani daha fazla giveaway kısmında ha, giveaway kısmında ne var? Kullanılamıyormuş yani. Kapattım. Daha fazla bir şey yok yani gösterebileceğim. Açın Sweet Spring'i. Linkten girin, açın Sweet Spring'i, çekin. Ee, iyi günler arkadaşlar hepinize. Bu da çıkan item. İyi günler arkadaşlar. Şu karantina günlerinde e, herkes sıkılıyor biliyorum.
Ne diyecektim lan? Heh. Karantina günlerinde herkes sıkılıyor arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Eninde sonunda bitecek zaten. O rakamlar sıfıra inecek eninde sonunda. Yani bizim yapabileceğimiz tek şey evde oturmak yani. Daha fazla, daha hızlı bitmesini yani ist- isteriz yani. Niye istemiyorum? Daha hızlı bitsin ki hemen yaz tatili biz başlasın yani. Çıkalım, eğlenelim. Evet, yani bu kadar arkadaşlar. Bu sırada gösterebileceğim her şeyi gösterdim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hepinize iyi günler arkadaşlar.